There's not much time. Move on.
Heh? Hay Allah. Nereden çıktı lan Breziller?
Sir, there is something here.
What is it?
Must be Turkish soldiers forgot his casket.
There's no more time. Move on.
Yes, sir.
Ulan hadi gidin lan Allah'ın cezaları.
Sir, Thomas is absent.
Where is he?
I don't know. He was here a while ago, but now he's not.
Quick, search around. Thomas, where are you?
Sus.
Thomas!
Thomas!
Sus sus.
Thomas! Thomas!
Thomas! Thomas!
Thomas!
Thomas!
Where's this idiot? Let's go! Come on, move! We have no time to waste.
Hiç hatırın yokmuş aslanım senin de. Yağlı paçavra gibi atıp gittiler lan seni.
Dünyanın iki ucundan iki asker. Biri bütün dünya kendisinin olsun istiyor, diğerinin bütün derdi elinde kalan son toprak parçasını savunabilmek. Ama onlar bu kuytu çalılıkta karşılaşmakla cephede sürdürdükleri savaşı bitirdiler. Bundan sonra başlayan savaş, kalplerin savaşı.
Ye. Bir onbaşılık olur mu lan bunun sonu? Hey Allah'ımın cahili. Çavuşluk de lan, çavuşluk. Ulan mülk Allah'ın değil mi? Sen yabanda yazıda on beşlik müfrezeden esir koparmış adamsın lan. Niye çavuş olamıyorsun lan? Allah'ın cahili. Heh. Geri döneceğiz. Sizin tabansızlar hattı yerde Allah alem. Anlamadım ulan sarı kafa. Şimdi tabyaya yetişemeyiz. Başımızın çaresine bakacağız. Aman. Ulan bendeki de akıl. Adamı esir aldık. Bir de üstüne dava muhakibi gibi laf anlatıyorsun. Yakınlarda bir köy olacak. Gidip bir iki gün eğleşmeli. Ondan sonra ben ağamda su çekmeye devam ederim. Seni de artık doldurup derya devesine, memleketine mi yollarlar? Yoksa kafana bir demir tanesi mi sıkarlar? Artık orasını bilemeyeceğim.
I don't understand you.
Hı?
I don't understand.
Ulan ne halt işin vardı burada? Kalkıp dünyanın öbür ucundan Çanakkale'ye geldin. Ulan ben Burdur'dan gelememişim hayatımda be. Fıkırsız. Şimdi de bıdır bıdır dert anlatıyor. Vallahi ben seninkini öğrenmem arkadaş. Sen Türkçe öğren. Bana ne lan? Susadın mı? Hadi hadi. Al bakayım. Heh. Hı? Ee, Allah'a şükür. Gün kavuşmadan yetiştik. Emmi selamun aleyküm.
Nedir be, kaçak mısın?
Allah muhafaza be, ne diyorsun sen?
Ya ne?
Sakayım ben. Suya gittim, başıma bir iş geldi. Düşman intikal etti. Bölüğüme ulaşamadım. Belki bir iki gece konaklayıp sonra Allah'ın izniyle sancağın altına koşacağım evelallah.
Ha, o zaman aleyküm selam. Peki bu herif kim?
Esir.
Allah Allah.
Neyse emmi. Sen de hele. Köyden kime varmalı? Ne edeceğiz biz şimdi?
Kula Mustafa'ya varın. Hem gönlü ganidir hem de hem de böyle karışık meselelere hal yol bulur evelallah.
Sağ ol emmi. Selametle.
Uğurlar ola.
Yürü. Selamun aleyküm ağabey.
Aleykümselam asker.
Kula Mustafa'nın evi nerede?
Ah ileride.
Kimse var mı? Hah, biri geliyor. Kula Mustafa burada mı oturur?
He, kızıyım ben.
Yok mu?
Çağırayım.
Hayırdır oğlum?
Hayır Kula emmi. Dediler ki kapısı açıktır. Bize az destur verir misin?
Elbette oğlum, elbette. Buyurun hele.
Böyleyken böyle Kula emmi. Suya diye gittik. Maşrapaya balık vurdu.
Vallahi olmaz olmaz denmiştir oğlum. Harp zamanı neler olmuyor ki?
Şimdi sen bize bir iki gün rıza göstereceksin Kula emmi. İntikal imkanı çıkınca ben zaten bağlasam durmam.
Nasıl bilirsen öyle yapalım oğlum. Yalnız
Yalnız ne Kula emmi?
ben seni anladım. Sen bu uğursuzu tutmuşsun. Diyorsun ki esir esirdir. Ben götürür kumandanıma teslim ederim diyorsun.
He öyle diyorum.
Şeriatın kestiği parmak acımaz. Ama keserse de o kessin diyorsun. Diyorsun ama...
Evet.
Oğlum bunlar top tüfek gelmiş. Çanakkale'ye dayanmışlar. Yiğit biçer kan içer bunlar. Öyle değil mi?
Öyle ama.
Yani diyeceğim o ki biz her Allah'ın günü sabah namazlarında köylüyle dua ediyoruz. Allah'ım bunları kahreyle diyoruz.
Diyoruz tabii emmi.
Oğlum düşünsene. Köylü bu adamın burada olduğunu duyarsa maazallah bir mazarrat çıkar. Aklı evvelin biri linç etmeye kalkar bunu.
O zaman.
Kimsenin haberi olmamalı. Gerisini ben hallederim.
Doğru be emmi, sağ ol. Bana bir çul yeter de. Şu adamı ne yapmalı?
Hmm. Ambar. Olur mu? İsmihan! İsmihan!
He buyur baba.
Katır alıver kızım. Yemini suyunu ver. Bir de oda hazırla nefere. Tamam mı?
Tamam baba olur.
Heh.
Yürü lan sarı kafa, yürü.
What will happen to me?
Sana atlas döşek mi serecektim bir daha? Yürü.
What will happen to me?
Ne? Ne diye işkillendin lan? Bulayım mı? Ne diyor bu şimdi?
Ne bileyim oğlum. Keseceğini sandı herhalde garip.
Ha, hadi gir bakalım. Çok kanlı emmi. Çok.
Kanlıya, kanlıya. Allah hepinizi aziz eylesin. Allah bu orduyu muzaffer eylesin.
Emmi top düşüyor. Bulgur gibi çelik yağıyor. Yerden ateş fışkırıyor. Gökten demir fışkırıyor emmi.
Allahu Ekber.
Emmi sanki bir şey var emmi. Kanlı çukurlara bata çıka yürüyoruz. Sanki kadifeden bir ipe tutunmuşuz gibi oluyor. Çocuk ölüyor emmi. yirmi yaşında, on altı yaşında. Gülüyor emmi. Hem vallahi hem billahi gülüyor emmi.
Ağol, ağol. Yüzü ak olası oğul. Namı kalası oğul. Senin gibi yiğitler oradayken Aha şu kırılası dizlerim kalksa da kalksam ben de gelsem oraya. Ah ki ah.
Yalvaçlı bir oğlan vardı. Hemşerim gibi anlayacağım. Gülle düştü be emmi. Kafalarına çarpası gülle düştü. Yalvaçtı, toza dumana karıştı emmi. Bir an kafamı kaldırıp baktım. Baktım ki gövdesinin yarısı kopmuş emmi. Lakin,
Lakin,
lakin emmi gözleri pırıl pırıl bakıyor emmi. Bakıyor. Dedim ki ulan yalvaçtı dedim. Sıran geldi kuş oldu. Allah'a emanet toprak dedim. Allah'a emanet.
hepiniz kuzum, hepiniz.
Her gece o gözleri görüyorum emmi. Her gece. Şimdi kırk altı gün sonra kafamı yastığa koyacağım. Yine karşıma gelecek yalvaçlı.
Sabır ol, dua edelim.
Şimdi gidip şu taharetsizi kesmez mi adam kula emmi? He? Ulan seni mundar ayağımdan asar da içini dışarı uğratırım demez mi?
Ha, o zaman, o zaman harbi kaybettik say Memiş.
O niye be kula emmi?
O uğursuzluğundan geldi, arsızlığından geldi. Sen onu usuletle savacaksın. Allah'a sığınıp def edeceksin. Ama esire ilişmeyeceksin. Kadına dokunmayacaksın. Çocuğa el kaldırmayacaksın. Yoksa Memiş,
Yoksa?
yoksa sen de say bir İngiliz, say bir Alaman oldun. O zaman geçmiş ola Memiş. O zaman geçmiş ola.
Sabahın hayır olsun. Sarı kafaya götürüyorum da. Acıkmıştır herhalde. Ben de onun dilini bilmiyorum, o da benim dilimi bilmiyor. Derdini nasıl anlatacak adam? İşte bir şeyler söyleyip duruyor, öyle yüzüme bakıyor.
Niye savaşmıyorsun sen?
Kim? Ben mi?
He ya, ne demeye eleşiyorsun burada sen, kaçak mısın?
Tövbe, tövbe de be. Şu herifi tuttum su taşırken. Sonra düşman araya girdi, birliğime erişemedim.
Ha iyi.
Ne bakıp duruyorsun lan? Mürebbiye ettin lan beni kendine. Ye hadi şunu.
You are good enemy.
Hı hı. Darhana ya, darhana. Ye hadi, hadi ye. Hı.
İyi hadi.
Hey Turk.
Ha? Aferin lan. Bir şey dedin sonunda. Höst lan höst. Bizde öyle olmaz lan sarı kafa. Sizin sidikliler mi sandın lan sen onu? Çulunda oturduk lan Kula Mustafa'nın. Suyunu içtik.
You are good enemy.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abâhum fehum gâfilûn. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ
Thomas birliğindeki en cesur askerdi. Ama savaşta işler her zaman umduğunuz gibi gitmez. Şimdi o, kendisini esir edenlerin kalbiyle kendi gerçeğinin arasında sıkışmış durumda. Ve Thomas, hayatındaki en büyük dönemece henüz ulaşmadı.
Çekil Mustafa dayı. Çekil önümden.
Olmaz Cemal, izin vermem.
Ya bırak dayı. Bırak gözünü seveyim.
Git buradan, hadi git.
Bak yaşına hürmet edin. Koynumuzda İngiliz mi besleyeceğiz ya? Ha?
Dinle beni.
Bırak dayı, bırak git.
Olmaz, olmaz.
Verin onu bana.
Dur ya, densiz herif.
Düşman o, düşman be, düşman. Verin onun kafasını koparacağım.
Ne laf anlamaz şeysin sen.
Dur kardeş.
Açılın be açılın, canını alacağım itin.
Ahmaklaşma Cemal.
O artık benim mesuliyetimdedir ha. Çek git.
Ne mesuliyet? Ne mesuliyet? Dün dört tane şehidimizi toprağa gömdük. Kanları kurumadı daha.
Yiğitliğin bağlı adama mı söktü Cemal? Cepheden kirişi kırarken de böyle nara atıyor muydun ha?
He?
Memiş! Ne yaptın sen? Ahmak herif, ne yaptın?
Baba, baba koş! Esir kaçmış! Hadi çabuk olun! Kapıyı kırmış!
I want yours from home.
Ne diyor yine bu sarı kafa?
I want to Muslim. Hmm. I want to Muslim.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden
ve eşhedü enne Muhammeden
abdühü ve resulühü.
abduhu ve resuluhu.
Ee, sen şimdi Burdur'a da gelirsin lan.
Hı?
Ne edeceğiz şimdi? İyi lan. Tarla tapan da alırız sana.
Hı?
Eker biçersin be.
Nereye gidiyorlar baba?
Nereye mi gidiyorlar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.